Arkadaşlar, cheesecake videosuna hoş geldiniz. Bugün videoda bir konuğumuz var. O da kim? Evet, babam. <laughs> Gelmiyor. <laughs> Geldim. Kameraya girmen lazım. Tamam. Şimdi bugün cheesecake yapıyoruz. Birkaç tane seçeneğimiz vardı. Babamla ben bunu bunda karar bulduk. Ve cheesecake yapacağız ama biz e, bu paketle yapacağız. Daha kolay olduğu için. Konuşmayacak mısın hiç?
Yok.
<laughs> Tamam, önce iki su bardağı sütü çırpma kabına boşaltıyoruz. Ben bardağı veriyorum. Bu da sütümüz. Bu kabımıza boşaltıyoruz. Çok göremeyeceksiniz çünkü tezgahımız ileride değil. Konuşabilirsin. <laughs>
Konuşmayı tercih etmiyorum. Ben sadece yapmayı tercih ediyorum.
Videodaki hiçbir şey reklam değil. Şimdi bir bardak koyduk. İki su bardağı koyacağız. Sonra mikserle onu şey yapacağız. Çırpacağız güzelce.
Ama başka bir şey olmayacak mı?
Bakayım. Önce... Ha, bir de poşetin tamamını ilave ediyormuşuz. Aa, ben bunu dün kahve içerken <laughs> kullandım. Evet.
Aktarıyorum tamamını.
Hı hı, tamamı. Ha, bu da oluyormuş, tamam.
Yani niye pembe değil bu?
Pembe olmayacak zaten. Üstündeki jel başka bir şey o. Ay. Tamam. Şimdi ben o cheesecake'i çırpacağım. Babam da o tarafta olduğu için. Ya da sen bu tarafa gel. Ben bu harcı hazırlayayım. Toplam iki dakika çırpın diyor onu. Sonra iki buçuk çay bardağı iki buçuk çay bardağı labne, labne koyacağız. Ben yapıyorum şu an. Bu da benim kabım. Tam aşağıdaki koyabilirsin.
Bunu çay bardağına koyacağım.
Gücü yetmiyor yoksa.
Niye olmuyor?
Böyle çok koyu oldu.
Bunu da ekleyeceğiz daha.
Koy o zaman.
Bir de iki bardak eklememiz gerek. İki buçuk bardak.
Sen öyle yapacaksın.
Ama böyleydi tarifte, ne yapayım?
Tam tarifte öyle de sen onu üç kaşık, dört kaşık diye ayarlayacaksın.
Çay koy, çay bardağını nereden bileyim? Tat kaşığıyla alırım şu an. Bozuk mu acaba?
Tam tutturmadım acaba?
Bir tanesi farklı zaten.
Ha, onun için o zaman değil mi? Tam denk gelmiyor.
Evet.
Bence bunu birini çıkartalım.
Bir tanesini çıkart. Bu kaptakini de ekliyorum. Çünkü aynı şeye geliyor zaten. Yani bir nevi yüz seksen gram labne eklemiş oluyoruz. Bu e, harcımızın daha koyu olmasını sağlıyor. İsterseniz yoğurt veya süt de kullanabilirsiniz bunun yerine. Ama zaten cheesecake
Yani elle çırpma yok mu? Tane ver, ben
ne yapalım?
manuel yapalım. Bana bir tane şey ver. Kaşık.
Ne vereyim?
Başka bir şey ver. Elle çırpmak için bunu da lazım. Böyle olmaz.
Hmm.
Olmadı yani. Bunun gücü yetmiyor.
Evet, şimdi e, mikserimiz bozuk olduğu için, yani gücü yetmedi bir nevi. O yüzden elle çırpacağız onu. Başka ne yapıyormuşuz bakalım tariften. Ee, şimdi ben de o sırada iki yüz gram tam tahıllı burçak bisküvisini robottan çekeceğim. Çünkü daha kolay. Aslında şeyde de yapabilirsiniz robotunuz yoksa. Poşetin içine koyup merdaneyle halledebilirsiniz ya da bardağın arkasıyla. Bunun bir tanesi kaç gram acaba baba?
Toplam kaç? üç yüz doksan.
Hepsi üç yüz doksan üç.
üç paket mi var?
Evet. İki paket kullanacağım o zaman.
yüz yetmiş gram var bir tanesi.
Bunun hepsini ilave ediyoruz.
Yeter herhalde ya.
Yeter ya. İyi şu an. Göster istiyorsan şimdi. Anlat ne yaptığını. <laughs> Hiç konuşmuyorsun ki. Böyle değil bu videolar.
Ya sonradan sese eklersin ama.
<laughs> Ne ekleyeceğim? Sen kendin mi konuşacaksın gene?
Biraz koyu oldu sanki ya. Biraz daha süt ilave etsin.
Süt koyalım o zaman.
Sanki çok koyu oldu. Biraz daha akışkan. Jölemsi bir şey olması lazım sanki.
Hayır. Biraz şey yap.
Tamam yeter.
Annem arkadan fikir veriyor. Şimdi tekrar yer şey yapıyoruz, değiştiriyoruz.
Ne diyor?
Çok süt, çok süt koymayın dedi. Ben de şimdi bisküvileri çekeceğim. Bunu yapabilirim sanırım. Keşke bunu da yapsaydık direkt onu da. Önce bisküvileri çekip.
Evet evet. Yeterli o kadar.
Değil mi? Yeter.
Biraz pütürlüklü olsun.
Babam sonunda karar verdi konuşmaya. Bunu nasıl çıkartacağım?
Düğmesine basarak da.
Ha, tamam.
Yeter ya.
Tekrar göster kıvamı nasıl olduğunu.
Vallahi kıvam bir şeye benzetemedim ben ama.
<laughs>
Onları buraya dökeceğiz.
Neyi? Hayır.
Bisküvitleri.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? elli gram margarini ya da arzuya göre tereyağı eriteceğiz.
Ya şu arzuyu karıştırmasan güzel olacak ama.
<laughs> Tereyağı mı eritelim yoksa margarin mi koyalım? Sence?
Tereyağlı olsun hadi.
Tereyağı mı?
Margarin varsa margarin olsun.
Margarinimiz. Bakacağım şimdi. Bunu kaba aldım bisküviyi. elli gram tereyağı eritiyoruz. elli gram şu üstteki herhalde. Şimdi tereyağı eritiyoruz. Tereyağı erittikten sonra e, kısık ateşle eritiyormuş bu arada, eritiyormuşuz bu arada. E, bir buçuk iki yemek kaşığı süt ile birlikte bisküvileri ilave edin. Kaşıkla iyice karıştırın diyor. Şimdi tereyağımız eriyecek. Sonra bisküvimizin içine dökeceğiz. Ardından bir iki yemek kaşığı süt ekliyoruz ve karıştırıyoruz. O da alt tabanımız olacak. Gördüğünüz gibi kremamızı da, yani iç harcını da hazırladık. Üst tabanını. Bu da alt tabanı oluyor. Kelepçeli bir kaba koymamız gerekiyormuş. Bizde pasta şey var, çemberi var. Onun içine koyacağız. Az süt koyacaktım, sütü geri dolaba koydum. <laughs> Unuttum.
Tereyağımız hazır.
Şimdi tereyağımızı dökeceğiz. Niye ters kamera tutuyor? <laughs> Tava gözüküyor.
Tam gözüksün bir şey olmaz. Bakır tavada yapıyoruz da.
Şimdi bir buçuk iki yemek kaşığı sütle birlikte karıştıracağız hepsini. Bunu da koyalım. Bir, şöyle iki. Evet bak kıyır kıyır olmaya başladı. Bu arada kelepçeli kabımızı da bulmamız gerek. Sen şu yukarı bakabilir misin? Şuraya. Oradaydı en son sanki. Daha çok böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yoksa tabii ki gelmez. <laughs> Evet babam bulmuş ama sanırım biraz bozuk mu?
Eyvallah.
Çok güzel koktu. Tereyağıyla birleşince mis gibi. Diyetisyenimin hiç sevmeyeceği bir video çekiyorum. Ama söz sadece bir dilim yiyeceğim. <laughs>
Ölçüsü ne olsun?
Şey diyor. yirmi iki yirmi dört santim. Yani biraz daha büyük. Bayağı büyük hatta.
Tamam şu iyi.
Şuradan açman gereken. Bak böyle.
Tamam böyle iyi. Ne oturacağız? Cam şey mi?
Hı hı. Cam bir kaba gibi.
Düz bir tabak lazım aslında.
Evet bayağı düz bir tabak <laughs> lazım ama düz tabağımız yok. Şu olmaz mı baba? Normal beyaz tabak şu en alttaki. Büyük o bayağı.
Olmaz altından yapacağız.
Alt harcımı hazırladım. Bayağı güzel oldu. Şu an tadına bakmamak için çok zor <laughs> duruyorum. Şimdi bu hazır. Üstü de hazır. Sadece kelepçeli kaba koyacağız. Tamam aslında bitti şu an. Sadece üstüne ben limonlu e, bir sos yapmak istiyorum. Evdekiler herkes şey istedi. E, çikolatalı istedi. Ama ben limonlu istiyorum. Şimdi bu alt harcımızı direkt döksek mi yoksa ki yağlı kağıt falan mı koysak?
Bilmiyorum. Daha önce yapmadım için bilemem.
İyi kıvamlı ya, değil mi? Neyse tamam koyalım şimdi. Ekliyoruz. Bence yetmeyecek gibime geliyor.
Yeter yeter. İnce bir, ince bir kat olacak.
Ben bir, bir paket koydum sadece. Direkt döküyoruz. <laughs> Yine ters açıdayım ben. Bir tavuk. Gözüküyor.
Tamam.
<laughs> İyice bu tarafa getiremedim. Buraya yetmedi.
Kaşın üsttekileri al.
Evet, şimdi yetiyor. Ama bence gene de çok <laughs> şey oldu, az bir taban oldu. Tamam, şimdi biz alt tabanımızı yaptık gördüğünüz gibi. Üstüne e, harcımızı ekliyoruz. Şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde kremayı aktarıyoruz üst tarafına. Sonra kaşıkla düzelteceğiz üstünü. Sence üstüne limonlu sos mu yapalım yoksa çikolatalı mı?
İkisi de olur.
Ama baba ya seçsene.
Arzuya göre olması lazım.
<laughs> Bu arada babam da eskiden aşçılık yapmış sanırım. Anlatmak ister misin?
Yok.
<laughs> Niye anlatmıyorum ama uzun sürüyor öyle biraz.
İlk defa böyle bir şey yapıyoruz.
<laughs> Hayır, önceden aşçıymışsın ya mesela, onu anlat.
Tamam, öyle bir şey yapmadık ki yani. Normal.
Nerede aşçıydın? Nasıl yaptın?
Uzun yol gemilerinde yaptım.
Evet. O yüzden eli bu işlere yatkın biraz. Gemide daha önce yaptın mı tatlı?
Yok.
Hep yemek mi yapıyordunuz?
Tabii hep yemek yapıyorduk.
Kaç kişiydiniz?
Dokuz.
Hmm. Sen aşçı mıydın yoksa yardımcısı falan mı?
Aşçıydım ben.
Vay be. Yani sen malzemeleri birleştiren kişi miydin? Herkes malzemeleri hazırlıyor ya yardımcılar. Sen de birleştirmen gerekiyor.
Tabii tabii. Bütün malzemeler vardı gemide zaten.
Sorduğum sorunun cevabı değil. <laughs>
Tamam, oldu mu?
Evet, oldu. Şimdi biz bunun üstüne limonlu bir harç yapacağız. Evet arkadaşlar, biz şimdi bunu dolaba yolluyoruz. Ardından üstüne ne yapacağım? Hala tartışılıyor. Çikolatalı sos veya limonlu sos yapacağız. Bence cheesecake dediğiniz limonlu olur ama bizimkiler hala çikolatalı da ısrar ediyor. Bakalım nasıl olacak. Biraz bunu dinlendireceğiz.
Çikolata olsun.
Biraz bunu dinlendireceğiz.
Bence de.
Ardından ne yapacağımıza karar vereceğiz. Evet arkadaşlar, tekrardan selam. Ee, cheesecake'i dolaba koyduk. Babam şu an uyuyor ne yazık ki, onu uyandırmadım. Ee, çünkü çikolatalı sos yapacağım ve e, soğumasını bekleyeceğiz zaten. O yüzden uykusunu bölmek istemedim. Çikolatalı sos soğuduktan sonra onunla birlikte dökeriz diye düşündüm. Çikolata sosu ben yapacağım tek başıma. Ee, ama bununla mı yapsam yoksa kakaoyla, sütle ve bitter çikolatayla mı yapsam tartışılır. Tabii ki gene hazıra konup çikolatalı sosu yapacağım direkt. Çünkü hiç uğraşamayacağım yani, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, iki buçuk su bardağı sütü tencereye boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu sos kabıyla yapmaya karar verdim. Şimdi sütümüzü bunun içine aktaracağız. O yüzden biraz açım bozulacak. Şu tarafa doğru gidiyorum. Şimdi ne yapacağız? Ee, iki buçuk su bardağı sütü tencereye aktarıyoruz.
Bu arada babam uyurken ben videonun editini tamamladım. Yani babamla çektiğimiz sahnelerin hepsini editledim. Şimdi sadece babamla sosu dökmek ve bu sos videosunu editlemek ve birleştirmek kaldı. Siz bunu pazar günü izleyeceksiniz. Hayır, cumartesi günü izleyeceksiniz. Ama ben bunu pazar günü çekiyorum. Yani bir hafta öncesinden stok video yapıyorum gene. Çünkü size videosu bırakmak istemiyorum. Şimdi sütümü alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sütüm burada. Sütümüzü açıyoruz. İki buçuk su bardağı demiş. Bu normal BİM'lerde satılan bitter sos karışımı. Çikolatalı sos. Bir. Buradaki ocağı da çıkartmıştım. Yıkadım yani. İkinci bardağımızı ekliyoruz. Az önce editi izlerken o kadar güldüm ki babama. Yani kameraya sürekli bakıp sırıtmış falan. Çok komik duruyor. İki buçuk su bardağı süt ekledim arkadaşlar. Koyu olmasını istiyorsanız... <gasps> Unuttum. Evet. Koyu olması için iki ekliyorduk. Yapacak bir şey yok yani. Bu seferki sıvı olsun. Zaten içine donacak. Sütü ekledikten sonra cığıma sütü yere atmıyoruz. Patlatmıyoruz. Ben sütü yere fırlattım. Siz atmayın, yapmayın. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yıkadım. Ya bu açı şu an var ya, efsane. Işığı kaldırıp çöpe atıyorum şimdi. Şaka. Şimdi bunu açıyoruz. Bu arada bitterli çikolata sos. Sizi yanıma alacağım şimdi ben. Elden çekeceğim yani. Elimdeyken çekeceğim. Öyle bir karar aldım. Şimdi görüyorsunuz şu şekilde karıştırıyorum. Ama ikinci ocakta karıştırıyorum çünkü birinci ocak dolu. Şimdi bunu karıştırıyoruz hızlı hızlı. Ve kaynadıktan sonra ocaktan alacağız. Keşke sizi sabitleyebilsem şuraya falan. Bakayım bu ışık bir işe yarıyor mu? Tabii ki hayır, yaramıyor. Ben bu sos kaynadıktan sonra soğutmaya bırakacağım arkadaşlar. Şimdi kaynamasını bekliyorum ve geleceğim. Şöyle göstereyim. Çikolatalı sosum ve ben. Evet arkadaşlar, şimdi çikolata sosumuzu da yaptık. Babam da çok şükür uyandı. Çok... <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Kahve yapmıyor muyuz?
Kahve sen yapıyorsun, ben yapmıyorum.
Soğuk kahve yapacağız yanında içmek için.
Hayır, ben şey ben kalsın.
Babam gitti. Hayat bitti şu an yani. Biraz fazla olmuş köpüğü çünkü ben ekstra süt ekleyecektim sonradan. Şimdi bunu da çalkalıyorum biraz. Şöyle koyduk.
Çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi cheesecake'imizi çıkarttık. Ben kalıptan çıkartıyorum bunu. Yukarı doğru direkt çekeceğim. Çok beklemek istemedim. Çünkü sıkıldım gerçekten beklerken. Şimdi evet, çıkarttık. Bunu şöyle koyacağım. Bunun için hazır mısınız bilmiyorum ama birazcık akıyor üstünden ama gerçekten sorun değil. Şöyle alt katmanı biraz az olmuş.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
Cheesecake'imiz hazır galiba sanırsam.
evet. Şimdi bunu dilimleyeceğiz ve tadına bakacağız.
Belki böyle yağlı kağıtla yapmak lazım. Veyahut da az bir şey yağlamak mı lazım?
Şöyle bir görüntüsü var. Şimdi tadına bakacağız.
Evet arkadaşlar. Büyük olarak ilk önce ben başlıyorum.
<laughs> Niye? <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, harika.
Bence gayet iyi olmuş. Ben gayet beğendim.
Ben devam edeyim arkadaşlar.
<laughs> Şimdi ka- şey kapak pozu vermemiz gerekiyor. Şurayı bir silsem. Evet, bırak artık. <laughs> Tut şeyden, tabaktan. Biraz güler misin? Tamam. Evet arkadaşlar, cheesecake videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.